Oynuyorsun zaten bunu. Niye oyun değiştirmeye gerek yok.
Oynuyor.
Evet, bugün saat 4'te geldim işe. Vallahi sizinle karşılaştık. Çok güzel övgüler aldım sizden. Benim çok hoşuma gitti.
Ama gerçekten ya. 6 ay boyunca, 7 ay boyunca sabırsızlıkla seni seyrediyorum.
Her akşam.
Ben
Her akşam elimde böyle telefon yani.
Ben dizi seyrediyorum.
de sağ olun. Sizi yakalamışken kaçırmayayım dedim yani. Öyle izliyorsunuz. Gelmişken çekeceğiz yani. Yan tarafta da yenge oynuyor. Bakalım hangisi yakalayacak, neyi yakalayacak.
Şunu yakaladık. <laughs>
Aa, o da bir şey. <clears throat>
O da bir şey. Aynen.
Boş geçmesin de.
Belki şansın ayağınız uğurlu gelir.
Aynen bakacağız.
Tabii canım, ayak, ayak yani. Allah ya. Hadi lan çekerken yapma şunu ya.
Hadi be. Hadi be.
Ne güzel olurdu
Görmüş
Vallahi
biliyor musunuz?
olacaktım.
<laughs>
Görmüş olacak. Hiçbir şey istemiyorum. Paranın önemi yok.
Evet.
<laughs> Çok sağ olun.
Ya paranın önemi yok da en az 12.500 alacaktık. Az mı?
iyiymiş.
Yani iyiymiş.
12.500 37.000 iyiydi yani.
Evet, iyiymiş.
Teşekkür ederim.
Ben de doğru zamanda doğru yerdeyim diyecektim ama olmadı.
Yok bence sizin ayağınız.
Yok yok. Kalın kalın. <laughs> Bu kadar şey olmuyor diyor.
Nereden geldi?
İstanbul.
İstanbul.
İstanbul'dan. Güzel. Bir hafta kalacaksınız zaten orada.
Bir hafta. Pazartesiye kadar buradayız. Sarıyer'den geldik.
Sarıyer. <clears throat> Güzel.
Aynen.
Nasıl sahile inebiliyor musunuz?
Biz Boğaz'dayız zaten.
Baya bayağı göç aldık yani.
Aynen öyle.
Akşamları çıkamıyorsunuz herhalde doğru düzgün.
Yo, biz Yeniköy tarafındayız. Biraz daha güzel oralar.
Ha. Yani bizim dönemdeki İstanbul'u arar olduk ya.
İç taraflar berbat.
Kesinlikle haklısın. İç taraflar gerçekten kötü yani.
Şimdi bizim Çınarcık'ta 95-98 üniversite bittikten sonra işte kasino hayatına başladım. İstanbul'daydım.
Hmm.
Çok güzeldi ya. Taksim, yani her tarafa gidiyorduk yani. Bütün bar, disco, bütün eğlence mekanları iyiydi yani. Gecenin 3'ünde 4'ünde hiç sıkıntı yoktu ama şimdi kimle konuşuyorsam sıkıntılı.
Aynen öyle. Taksim'de yürüyemezsin ki.
Çok göç aldı ya, çok göç aldı. <clears throat> Bir de kendi ülkemizden değil yani.
Ne yazık ki.
Ayak uyduracaklar mı, uydurmayacaklar mı? Hadi bakalım, yakalamış olduk.
Hele şükür. Hadi çalışalım.
Hadi bakalım, siz çalışın, şöyle ben yukarıdan tutayım.
Hadi tatlım. <laughs> Haydi.
Eyvah eyvah, bu nedir ya?
Eyvah eyvah. Double girdik.
Neyse.
Neyse.
Double'a girdi mi? Yok, girmedi.
Yok.
Hadi kurtar hadi hadi.
Hadi ya.
Hadi. Kurtardım.
Basmak şey midir? Aa, minör.
Vay yenge, parmaklar sihirli, iki tane birden.
Vallahi. <laughs> Son mu?
Bir tane ve son. Hadi kurtar beni kurtar.
Ha, kurtardım.
Harikasın.
Boş geçmeyelim hadi.
Hadi son. Yok.
Olsun.
Of.
Ne var orada? Minör var 100 TL.
Hmm.
Neyse en azından zarar etmedik ya. Ne dersin?
Yani aynen öyle.
Bunları görmek de güzel.
Aynen öyle.
Nasıl, denize girdiniz mi?
Girdik. Biraz soğuktu ama
Ha.
sıcak sıcak olur dedik ama soğuktu yani.
Hı.
Ama hava çok sıcak ya. Deniz daha ısınmamış.
Yok yani hava sıcak da. Yani deniz suyu bilmiyorum, ben bu mevsimde hiç girmedim. Yani 20 yılı devirdim buradayım ama ya bu mevsimde hiç girmedim ben.
Girilmeyecek kadar soğuk değil ama. 20 yıl. İyi, bayağı uzun süre.
Yani. Efendim abi, garson mu? Niçin? Bakıyor musun? Ha, ben bakıyorum, söyle. Bunlar da oynayamazsınız. Arka taraftakiler de. Ha, bazılarında oynayabiliyorsunuz, bazılarında oynayamıyorsunuz. Açın bu oyunu mesela 2 liraya açmayacak size.
Yok, olmuyor. Arkadaşım oraya oturdu. 3 liradan açıyor.
Yani bazıları boş dolu öyle yaptık yani. Hı hı.
Teşekkürler.
Değerli misafirlerimiz, JV 342 plakalı araç sahibinin resepsiyona gelmesi rica olunur.
Bülent bir de Fenerbahçe'yse daha çok ısındım sana.
Eyvallah, sağ olasın.
Valla.
<clears throat> Şimdi bu sene evi boyattıktan sonra bir tane odayı ben işte kızlar elimden aldı.
Hı hı.
Şimdi iki tane kız var. Biri bir odayı kaptı, biri bir odayı kaptı.
Hı.
Artık ben de kendi odamı baktım 10 tane forma var. Şimdi çok, çok güzel
Oo.
Evet.
şeylerim var. Odanın bir tanesini öyle güzel sarı lacivert yapacağım yani.
İnşallah.
Hadi be, vallahi geliyor mu?
Hadi be.
Hadi.
Bu sefer olsun ya.
Aa.
Bari iki tane hatta, değil mi?
Var ya bir tane daha at ya.
Yani o zevki yaşayalım.
Güzeldi be.
Vallahi çok güzeldi.
Harbi güzeldi.
Kötü kaçtı.
Aynen öyle. Ayak ayak senden.
Ayakta heyecan var da gerisi yok işte. <laughs> Gerisi olsaydı iyiydi.
Harbiden. <laughs> Heyecan bile yeter olsun.
Vallahi ben bile heyecanlandım burada yani.
Vallahi.
Yengenin makinesi de bir türlü açmadı ha, orası.
Valla. Olsun. Hmm. Sen hangisine girdin? Ha.
Hayır, titreme de yok.
Geldi.
Ya bu sefer gelecek mi?
Evet. Hadi bakayım.
Yok ya, bundan sonra da gelmiyor.
Harbiden titreme de yok yani.
Titreme de yok.
O ne kadar zamanda bir oluyor o titreme. <laughs>
Yani genelde bayağı etrafta duyardık ama şimdi kimseden ses de gelmiyor.
Ha, geldi beyefendi. Hadi. Durduracağım diyeceğim ama durdurmak
Yenge bekliyorum senin makinede de bir tane Clover görelim de. O da yok.
Hissediyorum gelecek.
Ha, şöyle bir şey geldi.
He, o olsun. Güzel.
Yani.
Dedim ya boş geçmesin. Versin de. İkiniz de kırmızıları kötü kaçırdınız. Bakalım telafisini
Valla ilk defa gördüm
Vallahi ya.
yapacak mı?
biliyor musun o Grant'ları? Diyorum ya, o bile <laughs> Grant'ın iki tanesini gördüm.
Tabii.
Teşekkürler. Erkan'cığım çayını içmedim.
Odaklandım.
Bu sefer olacak mı?
Hadi.
Yine olmadı.
Sen de canlı mı oynuyorsun? <laughs>
Ay, gelmiyor Ali abi ya.
İki tane kırmızı vallahi neredeyse veriyordu.
Gel.
Grant geldi iki tane Ali abi.
He?
Grant geldi iki tane.
Bir tane Grant geldi.
Bir tane daha gelse.
İkisine de bir de.
Yani.
Şanslı karı kocalar.
Bakacağız.
Vallahi o ben gelmeden önceydi sanki. <laughs>
Erkancığım da yani maşallah. <laughs>
Oyun değiştiriyorum.
En güzel oyun o ya. Yıldızlı oyun.
Yani gelmedi.
İyi. <clears throat> Sesler gelmeye başladı.
Bize gidelim hadi.
Hele şükür ya.
Hele şükür neyse.
Vallahi billahi ya. Hadi gel çalışalım.
Hadi bakalım çalışın bakalım. Ben şöyle geçeyim.
Kurtar beni hadi.
Ben kurtardım tamam.
Bir tane 500 yeterli.
Hadi.
Son hadi.
Hadi Ali abi sen de devreye gir.
Yakaladı.
Var mı burada da?
Hep.
Bas Ali abi bas.
Bas Ali abi.
Bas bas. Ne işe yaradığını bilmiyoruz ama.
Fullleyelim.
Görüyor mu?
Hepsini aynı anda nasıl?
Yok.
5 lira gelmedi ki.
Yani.
Gelme.
Çok yedi ya.
Evet şansınız bol olsun.
Teşekkürler.
Yenge sen makine atacağı yok.
Teşekkürler Bülent.
Allah doğru falan. Direkt sana büyük ikramiye atıp kurtaracak yani. Hadi şansınız bol olsun.
Sağ ol Bülent. Teşekkürler.
Sizle çekim yapmak da keyifliydi.
Aynen.
Umarım büyük ikramiye gelir vallahi. İkinize de kırmızıları attı ama 2'de kaldı.